Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir deney yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemeleri sayıyorum. Potasyum permanganat, 25 mililitre su, karıştırmak için bir kap, ayrıca 250 mililitre su, sodyum hidroksit ve şeker. Bildiğimiz şeker. Arkadaşlar ilk önce hemen deneyimize başlayalım.
Aynen, ben de şu an zaten potasyum permanganat var. Burada 10 miligram var değil mi?
Evet, yaklaşık 10 miligram biz ayırdık arkadaşlar.
Tamam. Şimdi döktüm kavanoza. Şimdi üzerine bir de 25 mililitre su ekleyeceğim. Süper bir renk olacak bak şimdi.
Evet, böyle pancar turşusu gibi.
Biraz karıştırayım hatta. Şöyle. Gerek yok ya, kaşığı hiç.
Kaşığı ben alayım. Evet, oldukça güzel bir renk.
Ben biraz daha karışmaya devam edeceğim zaten. Sen devam et abi orada.
O karışmaya devam etsin arkadaşlar. Potasyum permanganat karışırken sodyum hidroksitten yaklaşık 3 gram sodyum hidroksiti 250 mililitre suya atıyoruz. Ardından 2 gram kadar da şeker atıyoruz arkadaşlar. 250 mililitre suya. Evet.
Şimdi iyice bir karıştır.
Şimdi bu karışımı güzelce homojenize hale getirmek için iyice karıştırıyoruz. Biraz zaman alabilir. Sabırla karıştıracağız arkadaşlar.
Sabır ve sevgiyle.
Evet.
Arada sodyum hidroksit biraz zararlı bir şey olduğu için eline gözüne gelmemesi gerekiyor tabii.
Evet, tabii ki çok zararlı bir şey. Evet, ben bu karışımı bu şekilde çalkalamaya devam ederken Melih'ciğim.
Evet. Potasyum permanganat karışımını ben döküyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Evet, oldukça koyu bir renk oldu. Gitgide de koyulaşıyor.
Evet, şu an
Evet, mavi oldu şu anda.
yeşilimsi bir renk oldu.
Evet, turkuazdan yeşile doğru gidiyor. Çok enteresan değil mi?
Bayağı, bayağı yeşil oldu şu an ya.
Evet, mordu, yeşil oldu.
Wow.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Bakalım başka renk olacak mı?
Bakalım başka ne renkler gelecek.
Evet, renk gitgide açılıyor arkadaşlar. Mordu.
Yeşil oldu.
Mor, mavi, yeşil oldu. Şimdi daha açık yeşil oldu. Açıkçası Bursa'mın rengine, Bursa'mın yeşiline benzedi.
İlla Bursa'yı koy. Her videoda Bursa geçir ya.
Canım benim, Bursa'mı ben... Bursa'm benim orası.
Tam sarımsı mı oldu şu an ya? Ne oluyor?
Evet, şu anda daha da açıldı. Gitgide sarılaşıyor. Evet, şu anda görüyorsunuz. Bayağı sarı oldu. Yeşildi, sarı oldu. Biraz daha bekliyoruz. Altın rengine döndü.
Şu turuncu mu oluyor ya yavaştan?
Evet, şu anda biraz turunculaştı sanki. Yandan bakınca kırmızı oldu. Gitgide kırmızılaşıyor yandan.
Tekrar mora döner mi sence? Başladığımız yere dönmez herhalde tekrar.
Hiç bilmiyorum. Dönebilir de ben hiç güvenmiyorum bu karışıma şu anda. Çok değişken.
Şu an böyle Ice tea kıvamında ya.
Evet, Ice tea renginde şu an. Şu anda rengi turuncu oldu.
Turuncu. Bu arada son renk olabilir.
Evet, şu andan itibaren ben bir renk değişimi görmüyorum. Turuncu olarak kaldı bu karışım. Oldukça enteresan bir deneydi. Hangi renkle başladık, nereye geldik yani?
Kesinlikle. Abi çok koyu mordan başladık biz ama bunu Türkleştirdik yani.
Evet.
Çay kıvamına getirdik o yüzden.
Açık çay kıvamına geldi, iki şekerli. Evet, yani hangi renkleri geçmiştik Melih?
Ya valla koyu mordan başladık. Çok koyu mordan. Mavimsi bir yeşil gördük. Sonra açık sarı gördük. Turuncu gördük. Şimdi böyle işte çay kıvam, çay gibi bir renge.
Çay renginde. Hani biraz daha karıştırırsak belki çok küçük bir koyulaşma daha olacak ama yani biz görmek istediğimizi gördük bence.
Bir ton oynar belki ya. Bu.
Kırmızıya ulaştık, yani çay kırmızısına ulaştık. Tavşan kanı bunlar diye.
İçme de yanlışlıkla.
<laughs>
Gaza gelip.
Hiç de sevmem o tabiri, tavşan kanını. Bence oldukça eğlenceli, oldukça enteresan bir deneydi. O zaman bir oha metrede puan verelim bu deneyimize.
Çok oha diyorum ben ya.
Ben de çok oha veriyorum.
Uygunsa.
Beni çok etkiledi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.
Valla güzeldi.
Bu arada arkadaşlar şuradaki linki tıklarsanız arkadaşlarınızla girdiğinizde kesinlikle kazanacağınız, hatta kaybetmeden kazanacağınız 4 iddiaya ulaşabilirsiniz.
4 ida.
Eğlenceli dakikalar sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.